Dünyanın Haberi devam ediyor.
Dünyanın haberine devam ediyoruz. Harran Üniversitesi'nden Doçent Doktor Mehmet Ali Koçakoğlu telefon attığımızda. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Gönül Hanım.
Çok teşekkürler katıldığınız için. Biraz küresel ticarete bakacağız. Şimdi ABD'nin 20 Ocak'ta yeni göreve başlayacak başkanı, seçilmiş başkanı Donald Trump 4 yıl aradan sonra yeniden başkanlık koltuğuna oturacak. Herkes dünya ekonomisinin ne yöne gidebileceğini konuşuyor bu yeni ikinci Donald Trump döneminde. Nitekim sürekli bir takım ek vergilerden bahsediyordu. Daha önce de işte Çin'e ve başka ülkelere de uygulamıştı. Dün bir açıklama yaptı. Başkanlık görevini devraldığında Meksika ve Kanada'dan gelen tüm ürünlere %25, Çin'den gelen ürünlere ek olarak %10 gümrük vergisi uygulayacağını duyurdu.
Evet.
Şimdi bu ithalat tarifeleri ve korumacı politikaların küresel ticarette de yeni bir denge oluşturması bekleniyor. Trump yönetiminin uygulamayı planladığı bu korumacı politikaların müttefik ülkelerle de ekonomik bağları zayıflatabileceği belirtiliyor. Diğer taraftan işte Avrupa Birliği gibi başlıca ticaret ortaklarının ABD'nin Trump'ın tarife planına misilleme yapabileceği öngörülüyor.
Evet.
Bu da küresel ticaret ve tedarik zincirlerinde parçalanmalara yol açabilir yorumu yapılıyor. Tabii burada en önemli konu ABD-Çin arasındaki yeni round diyelim.
Gerilim olacak.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Ne yöne gider? Şu an nedir durum? Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Öncelikle şunu söylemek lazım. Trump'ın yaptığı açıklamada ki Meksika, Kanada ve Çin Amerikan dış ticaretindeki en önde gelen üç ülke.
Evet.
Yani bu üç ülke en çok ticaret yapan Amerika'da olan ülke. Fakat çok önemli bir şey var. Amerika dünyanın en fazla dış ticaret açığı veren ülkesi.
Hı hı.
773 milyar dolar açık vermiş 2023 yılında.
Evet.
Buna karşılığında da dünyanın en fazla ticaret fazlası veren, dış ticaret fazlası veren ülkesi ise Çin.
Çin.
Onlar da çok daha fazla dış ticaret fazlası veriyorlar. Fakat burada önemli olan aslında burada ticaret savaşları olarak adlandırılıyor. Bu ki daha önce ilk dönemde de Trump böyle bir girişimde bulunmuştu.
Hı hı.
Trump'ın belki de politikalarında ülkeleri yola getirmek olarak, kabaca yola getirmek olarak kullandığı yöntem ticaret savaşları oluyor. Ticaret yoluyla oluyor.
Hı hı.
Şimdi baktığımız zaman Meksika ile bu ticaret, Meksika ve Kanada'ya uygulanması düşünülen bu vergi oranları onlar için ne anlama geliyor? Hemen şöyle bir bilgi verirsek aslında ne kadar önemli olduğu görülür.
Buyurun hocam.
Meksika ihracatının %80'i sadece Amerika Birleşik Devletleri'ne.
Hı hı.
Kanada ihracatının da toplamdaki bütün Kanada ihracatının %75'i de sadece Amerika Birleşik Devletleri'ne. Yani bu ülkeler aslında Amerika'ya üretiyorlar. Dünyanın başka ülkelerinden ziyade sadece Amerika'ya üretiyorlar.
Hı hı.
Ana pazarları bu.
Evet.
Çin için baktığımız zaman da Çin'in en büyük ihracat pazarı bu. Gerçi Çin bütün dünyaya satıyor ama en büyük ihracat pazarı Amerika Birleşik Devletleri.
Hı hı.
Dolayısıyla Trump'ın bu şekilde gümrük vergilerini yükselterek ve korumacı kararlar alarak bu ülkeleri yola getirme çabası aslında çok mantıksız görünmüyor Amerika Birleşik Devletleri açısından.
Kendisi açısından, evet.
Neden? Çünkü Trump'ın aslında bu şeyin, bu ticaret savaşının asıl sebebini aslında ticaret olmadığını bir şekilde söylüyor. Diyor ki mesela yaptığı açıklamada biz diyor Kanada ve Meksika'dan gelen yasa dışı göçleri ve yine Çin üzerinden gelen işte bazı uyuşturucu ilaçlarının ülkemize girmesinin önünü kesmek istiyoruz.
Hı hı.
Ve bu ülkeler bunu yapabilirler ama yapmıyorlar. Biz de bunları yapmaları için bu şekilde bunlara ticaret savaşları yoluyla cevap vermek istiyoruz. Onları bu şekilde zorlamak istiyoruz diyor.
Hı hı.
Ve bunun tabii ki Amerika bir kısa vadede de olsa bir etkisi olacaktır. Enflasyon olarak geri gelecek.
Evet.
Çünkü birçok ülke buradan bu malları alamayacağı için Amerikalılar daha yüksek, bu malların fiyatları yükselecek.
Hı hı. Tabii.
Hatta dün bir haberde söylendiğine göre 2600 dolar aylık bir masrafı olacak bir Amerikan vatandaşına eğer bu vergiler uygulanırsa ve ticaret söz konusu mallar ülkeye girmezse.
Ek maliyet. Hı hı. Hı hı.
Ama bunun yanında başka bir şey daha var. Trump biliyorsunuz önce Amerika şiarıyla geldi seçimlerde de.
Evet.
Amerika'da ciddi bir şekilde işsizlik problemi var.
Hı hı.
Şu anlamda ciddi bir işsizlik. Çünkü bütün sanayisini aslında diğer ülkelere şey yaptı.
Taşıdı. Hı hı.
Paylaştırdı, taşıdı. Ama bütün bunlar işin yani ticaret yönü ve işsizlik yönü bir tarafa. Ben Trump'ın bu kurallarının sadece ticaretle ilgili veya sanayiyle ilgili olduğunu düşünmüyorum. Aslında bu ülkeleri bir şekilde etkisizleştirmek için yaptığını düşünüyorum. Çünkü baktığımız zaman dış ticarette kullanılan ana para birimi Amerikan doları ve Amerikalıların aslında dünyanın en büyük ticaret açığı vermesinin önündeki en büyük teşvik de aslında bu.
Hı.
Yani benim paramda ticaret yapıyorsunuz. <laughs> Dün bu açıklamayı yaptığı zaman Meksika pesosu Amerikan doları karşısında 1.6, %1.6 değer kaybetti.
Hı.
Kanada doları da, Kanada parası da %1 değer kaybetti. Yani Kanada malları ve Çin, Meksika malları Amerikalılar için daha ucuzladı.
Çünkü para Amerikalıların. Dolayısıyla hani bu işin ticari yönünden ziyade daha çok politik ben sebepleri olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Onun ticarette mutlaka şeyler olacaktır, bunun yansımaları olacaktır. Çünkü Trump'ın kendisi 2020 yılında zaten Meksika ve Kanada ile birlikte bir ticaret anlaşması yapmıştı aslında.
Hı hı. Evet.
Ve gümrükleri belki de sıfıra indirmeyi düşünen bir anlaşmaydı bu. Şimdi bu ülkeler diyorlar ki biz böyle bir anlaşma yapmıştık. Sen buna rağmen şimdi bu şeyleri, vergileri arttırmak istiyorsun. Bu çok kanuna uyan, anlaşmaya uyan bir şey değil demesine rağmen Trump'ı ilk dönemden biliyoruz ki çok da böyle kanuna, kurala uyan bir insan değil.
Hı hı. Uyuyacak gibi değil.
Zaten belki de onu bugün seçtiren de aslında bu yapısı. Yani belki değişik bir şey olacak ama ilkel bir dürüstlük hissi veriyor insanlara.
Evet. Hı.
Yani insanların istediği o işte kanunla, nizamla bir şekilde işleri yavaş yavaş düzelteyim şeyinden ziyade işte Gordion'un düğümü gibi bir kılıç darbesiyle ben bütün işleri çözerim
Evet. Olduğu gibi. Evet.
politikası gidiyor. Dolayısıyla karşı tarafta buna oy verenlerden Trump için bir dürüstlük hissi doğuruyor.
Çok evet.
Bunun dünya ekonomisine yansımaları ne olacaktır? Evet, dediğiniz gibi işte Çin mesela dedi ki bunu yaparsan işte biz de sana senin ürünlerine burada kota koyarız.
Hı hı. Evet.
Bunun sonucunda dünya ticareti büyük zarar görecektir. Ama ben Trump'ın bunu çok ciddiye alacağını düşünmüyorum. Artı Trump'ın istediği yetki aldıktan sonra bu kararları geriye alacağını düşünüyorum. Bakın geçen sene, aslında geçen sefer de böyle olmuştu. Bu ticaret savaşlarını 2018 yılında başlattı. Sonra iki tarafın da bundan zarar görmeye başladığını gördü. Çünkü Amerikalı soya fasulyesi üreticileri en fazla Trump'a karşı çıktılar.
Hı hı.
Çünkü Çin'e mal satamıyorlardı.
Hı hı.
2019 yılında anlaşmalar yapıldı. Konulan ek vergiler rafa kaldırıldı. Hatta buna faz 1 denildi. Bu faz 1'de işte dediler ki biz tamam daha önce koyduğumuz şeyleri bu ek gümrük vergilerini şu an için uygulamayacağız dediler.
Hı hı.
Yani ticareti yine aslında eski yerine çevirdi yani.
Biraz biraz pazarlık yapıyormuş gibi bir durum var herhalde hocam.
Ama bunu güzel bir silah olarak kullandı. Aynen. Pazarlığı bunun üzerinden yapıyor.
Şimdi mesela bu yeni ticaret savaşı işte hep bahsediliyor, tekrar yeniden bir ticaret savaşı, ancak Çin tarafından da sıklıkla kullanılan bir ifade var, kazan kazan diye.
Evet. Aynen.
Şimdi Trump'ın tüccar yanı, siz de az önce bahsettiniz, hani bambaşka bir noktaya gelebilir.
Evet.
Diğer taraftan yanında da sağ kolu gibi gezen Elon Musk var. Elon Musk'ın da Çin'deki işte fabrikaları orada bir takım işte pilleri oradan alıyor galiba, orada üretiliyor.
Evet. Hı hı.
Pek çok ilişkisi var Çin'le.
Hı hı.
Şimdi yani ipler kopmaz da daha ziyade Çin'le ticaret odaklı ortak bir yol haritasının çizileceği düşünülebilir deniyor. Siz de katılır mısınız hocam buna?
Evet. Yani şöyle bir şey, artık dünya ticareti o kadar birbirinin içine girmiş durumda ki yani bugün işte İşte Amerika'nın alamet farikası olan ünlü bir cep telefonu bile Çin'de üretiliyor.
Karşılıklı bağımlılık. Evet. Hı hı.
Yani ne kadar savaşı, yani böyle bir ticaret savaşı olduğu varsayılırsa sayılsın. Elon Musk'ın Trump tarafında olması aslında çok da şaşıracak bir durum değil. Çünkü biliyorsunuz Çin yeni yaptığı elektrikli araç atılımıyla bütün dünyada aslında bu konuda bir tekel olma yolunda.
Evet.
Yani dünyanın en fazla elektrikli araç üreten ülkelerinden şimdi şu anda bir Çin.
Evet. Hı hı.
Ama bunun karşısında en önemli rakibi ise Elon Musk'ın ürettiği arabalar.
Hı hı. Hı hı.
Biliyorsunuz otonom kullanılan arabalar. Dolayısıyla burada ben bunların birer pazarlık unsuru olarak kullanılacağını düşünüyorum. Çünkü Çin'de, Amerika'da ve dünyanın diğer ülkelerindeki bütün ticarette şu anda birbirine bağlı. Evet, bugün Meksika'ya eğer bunu yapmazsan sana %25 vergi uygularım diyor ama şu bir gerçek. Çin, yani adamlar ürettiklerinin %80'ini Amerika'ya satıyorlar. Yani Amerika için üretiyorlar. Bunu da Amerikalıların kendine verdikleri, kendileri tarafından üretilen parayla yapıyorlar. Dolayısıyla evet, bu Meksika için büyük bir fırsat ama Amerikalılar için de büyük bir fırsat. Yani yanı başlarında çok daha ucuz üretebildikleri, emeklerini çok daha uygun bir fiyattan kullandıkları bir ülke var.
Hı hı.
Bunun dış tehlike, yani işte havayı kirletiyor bazı üretim türleri, çevreye zarar veriyor. Bunu kendi ülkesine yaptırmıyor ama yanındaki ülkede yaptırabiliyor. Dolayısıyla Amerika için de faydalı bir şey. Ama dediğiniz gibi bunu bir şey olarak kullanıyor. Pazarlık kozu olarak kullanıyor Trump. Etkilerini aldıktan sonra da tekrar eski yönteme dönüyor. O yüzden ben hani açıkçası bunu çok uzun süreli olacağını düşünmüyorum. Çinlilerin bu karşılıklı kazan kazanında da yani Çinliler her ne kadar bu karşılıklı kazan kazan deseler de sonuçta bugün en büyük pazarları Amerika Birleşik Devletleri, onu bir şekilde kaybetmek istemedikleri gibi henüz lider oldukları cep telefonu üretiminde veya diğer bazı ağır elektronik ürünlerin teknolojisinde Amerika'nın teknolojik buluşlarına bir yerde şu anda muhtaçlar.
Hı hı. Evet. Hı, evet.
Biz en azından bir süre daha böyle olacak.
Evet.
Dolayısıyla söylemin bu şekilde olması son derece normal aslında.
Evet. Hocam son olarak çok kısa rica edeceğim. Şimdi küresel ekonomi ve doların geleceği hep konuşuluyor. İşte bu Bretton Woods sisteminin konferansının üzerinden 80 yıl geçti. Hani doların dünya ekonomisinin temel direği haline geldiği. Sizce bu doların egemenliği azalır mı ilerleyen zamanlarda? Çok tartışılıyor çünkü bu dönemde.
O konuda biliyorsunuz daha çok bu hani Amerikan dolarının konuşulması daha çok BRICS toplantıları olduğu zaman hep konuşulur.
Evet. Hı hı.
İşte Amerikan dolarına karşı BRICS parası falan kullanılacak. Ben evet, Amerikan dolarının ileriki dönemde önümüzdeki yıllarda etkisinin eskisi kadar olmayacağını düşünüyorum. Ve zaten aslında bugün içinde bulunduğumuz dünyadaki bu komplo teorileri veya bazı gelişen olayların da Temelinde Amerikan dolarının hani vuruşa vuruşa geri çekilmesi olduğunu da düşünüyorum.
Hı hı. Hı.
Ama bu ne kadar bir zamanda olacaktır? Yani kısa bir zamanda olacak mıdır? Açıkçası bundan pek emin değilim.
Hı.
Çünkü yani Rusya bugün savaşa girdi. Savaşta evet Hindistan'da veya Çin'le kendi milli paralarıyla ticaret yapıyorlar ama bu ticaret yaparken paraların birbirine çevrilmesi sürecinde kullanılan para yine Amerikan doları. Yani referans olarak alınan para o.
Evet.
Dolayısıyla burada çok ciddi bazı şeylerin değişmesi gerekiyor. Yani işte teknolojik anlamda, yani bugün üretim anlamında evet Çin Amerika'nın çok üstünde, Hindistan Amerika'nın çok üstünde. Üretim olarak dünyanın bu gelişmekte olan ülkeleri hep önde.
Hı hı.
Ama asıl değer yaratan, asıl hani parayı kazandıran diyelim sektörler, fikirler henüz Batı dünyasında. Yani bu konuda bir önceliğe geçmediğiniz sürece, teknolojik önceliğe geçmediğiniz sürece sadece ekonomik yatırımlarla, üretimin arttırılmasıyla Amerikan dolarının kısa vadede değerini kaybedeceğini pek açıkçası düşünmüyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet, peki. Hocam çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Harran Üniversitesi'nden Doçent Doktor Mehmet Ali Koçakoğlu Dünyanın Haberi'nin konuğuydu. İşte ABD'nin seçilmiş başkanı Donald Trump göreve başladıktan sonra küresel ticarette durum ne olur? Çin'le ilişkiler ne olur? İşte bir takım tarifeleri arttırdı. Hem Meksika'dan hem Kanada'dan gelen iki komşusundan gelen tüm ürünlere %25, Çin'den gelen ürünlere de ilave %10 gümrük vergisi uygulayacağını duyurmuştu. İşte bunun sonuçları ne olabilir? Onu konuştuk Doçent Doktor Mehmet Ali Koçakoğlu'yla Harran Üniversitesi'nden. Dünyanın Haberi'nin burada sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Dünyanın Haberi.